Merhaba arkadaşlar, A B C'nin deney tüpü bölümüyle karşınızdayız. Burada Batuhan ve Elif'le birlikte güzel bir deney yapacağız. İnşallah siz de bize katılırsınız ve siz de eğlenirsiniz. Öncelikle ben arkadaşlarıma ve sizlere bir şeyler göstermek istiyorum. Acaba tanıdığınız şeyler mi bunlar? Batuhan, gördüğün bir şey mi daha önce bu? Bir yandan da ben ekrana göstereyim. Ekrandaki <clears throat> arkadaşlarımız baksın. Tanıdığım bir şey mi bu?
Arkada daha güzel gösteriyor.
Yok. Öyle mi? Tanıdığım bir şey değil mi bu? Pekala. Elif, senin bir fikrin var mı bunun hakkında?
Hmm, yanardağ içinden fırlıyor ateşler.
Yok. Ne fırlıyor içinden? Ateş fırlıyor. Pekala. Şimdi o zaman biraz konuşalım bunun üstüne. Arkadaşlar biz hangi gezegende yaşıyoruz? Söyle tatlım.
Dünya.
Dünya. Dünyada yaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Peki dünyamızı şuna benzetecek olursak, dünya hafif bir küreye benziyor değil mi? Peki kürenin her tarafı katı halde mi sizce? Böyle sepsert taşlardan mı oluşuyor?
Hayır.
Yoksa acaba içinde böyle sıvı maddeler falan var mıdır? Hiçbir şey var mı? Hiç düşünüyor musunuz bu, bu konu hakkında?
Bence yok diyorum.
Ha, ama altından su falan da çıkıyor.
Ben sıvı maddelerden yok diyorum.
Sıvı maddeler yok diyorsun ama su nereden çıkıyor Batuhan? Yerin altından su çıkmıyor mu?
Hı?
Çıkıyor değil mi?
Evet.
Bazen yerin altından su çıkıyor. Arkadaşlar dünyamızın her tarafı katı maddelerden oluşmamıştır. İçinde magma adını verdiğimiz sıvı bir bölüm de vardır. Çok sıcaktır ve e, yer kabuğunun altında yer alır. Bu bölüm bazen eğer yeryüzünün üstünde ufak çatlaklar varsa bu bölgelerden fışkırabilir. Şöyle düşünelim, elimizde bir balon olsa, içi su dolu olsa, üstüne bir tane delikle, iğneyle, iğneyle delik açsak, oradan su fışkırmaz mı?
Fışkırır.
Fışkırır değil mi? Evet.
Yüzümüze fışkırır hem de.
Aynen öyle. Peki, dedim ki yer kabuğunun altında sıvı bir madde var. Yer kabuğunda delik açsak oradan madde fışkırır mı? Sonuçta içinde sıvı bir madde var.
Fışkırır.
Fışkırır değil mi?
Fışkırır.
İşte arkadaşlar bu fışkıran noktalara biz yanardağ diyoruz. Bugün sizle bir yanardağ nasıl patlıyor onu e, basit bir şekilde öğrenmeye çalışacağız.
Sirke koktu. Aferin sana.
Evet. Malzeme hakkında Elif bize kopya veriyor, sirke koktu diyor. Şimdi malzeme listemiz gelecek bir yandan. Ben de size bir yandan size hazırlayayım. Neler yapacağız bugün?
İsa abla telefon var.
Evet. Öğretmenim malzemelerimizden bahsedeceksek hemen.
Malzemelerimizden bahsedelim.
Sonra telefonumuzu alalım.
Arkadaşlar ne kullanacağız? Sirke kullanacağız. Yarım çay bar, yarım bardak kadar. Sonrasında karbonat kullanacağız.
İsa abla telefon var.
Tamam.
Ee, oyun hamuru kullanacağız. Yanardağımızı süslememiz lazım. Bir de içinden çıkan sıvıya benzesin diye kırmızı gıda boyası kullanacağız.
İsa abla telefon var.
Bir de köpürmesi daha güzel olsun diye bulaşık deterjanı kullanacağız.
Tamam. Öğretmenim siz başlayın hazırlıklarınızı.
Pekala.
Yapmaya. Evet, alo.
Sizler de birer eldiven ister misiniz?
Bakalım kim gelmiş?
Buyurunuz.
Kimler gelmiş, kimler? Sedef Hallaçoğlu, Kahramanmaraş'tan. Sedef hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Kaç yaşındasın Sedef?
Efendim?
Kaç yaşındasın?
On bir.
on bir yaşındasın, harika.
Maşallah.
E, deneyle ilgili sormak istediğim bir soru var mı Elif öğretmene?
Yok.
Güzel mi? Nasıl? Heyecanlı mısın? Nasıl bir şey olacağı ile ilgili bir fikrin var mı?
Evet. Hı hı.
Yok mu?
İzle o zaman gör.
Çok güzel.
Sedef.
Sonrasında evde de deneyebilirsin Sedefciğim. Bizi dikkatli izlersen eğer sonrasında evde de deneyebilirsin.
Sedef bize ne hazırladın?
Ben bilmece soracağım.
Anlayamadık. Bir daha söyler misin?
Bilmece soracağım.
Harika. Şimdi Elif öğretmenin bilmeceye A B C başladığından beri ilk kez geldi.
Öyle mi?
Ee, bu dönem için. Sedef'ten geldi. Ben biraz bilmece konusunda iyi değilim.
O zaman. Hmm.
<laughs> O yüzden sizden yardım istiyorum.
Pekala. Biz de yardım edemezsek eğer Batuhan'la Elif belki bize kopya verirler.
Evet. O zaman Sedef alalım bilmeceni yüksek sesle.
Kırmızı belerine hangi boğalar sinirlenmez?
Kırmızı.
Pelerine hangi boğalar sinirlenmez?
Nerede?
Kırmızı rengine hangi boğalar sinirlenmez?
Kırmızı pelerine.
Pelerine, tamam. Kırmızı pelerine hangi boğalar sinirlenmez?
Evet.
Hmm.
Tamam. Güzel. Evet, biliyorsunuz ki kameraman abilerimiz. Bu soru aslında bizden çok size sorulmuştur. <laughs> Biz bilemiyoruz. Biraz düşünelim Sedef. Kırmızı pelerin, Batuhan.
Kime sinirlenmez acaba?
Elif, acaba hani boğalar kırmızı rengi görünce böyle biraz sinirlenirlermiş, biliyor musunuz? Biliyor muydun?
Evet.
Ee, ama ım, Sedef'in söylediği boğalar sinirlenmezmiş. Acaba hangi boğalar o boğalar?
Nerede?
Fikriniz var mı?
Acaba kırmızıyı göremeyen boğalar olabilir mi?
Yok benim.
Renk körü boğalar.
Evet. Renk körü boğalar mı acaba?
Alemsin sen ya.
Çok mantıklı.
Hmm.
Sedef, e,
Alem mi?
Efendim?
renk körü olan boğalar mı acaba?
Yaklaştınız ama renk değil.
Kör olan boğalar mı?
Kör boğalar.
Kör boğalar o zaman harika.
Evet.
Aferin sana.
Evet, Elif öğretmenimiz bildi. Ona alkış gelsin o zaman bir de.
Hmm. Teşekkür ediyorum.
Sedef çok teşekkür ederiz. Peki var mı başka bir şey hazırladı?
O ne?
Oyun hamuru.
Yok.
Tamam, teşekkür ederiz Sedef'ciğim yayınımıza katıldığın için.
Çamur gibi geldi.
İsmini yazdım, fanusumuza attım.
Evet, toprağa benzesin diye.
Programın sonunu bekle, tamam mı? Evet. Evet öğretmenim, şimdi telefonu almayalım.
Siz Sedef'le konuşurken ben biraz bir şeyler yapmaya başladım.
Biz şimdi...
Ne yaptım? Bir tane.
Ben seni izliyorum.
Öyle mi? Beni mi izliyorsun? Harikasın tatlım. Şimdi ne yaptık? Evimizde kullanmadığımız bir bardak olabilir. Ufak bir kabın etrafını hani daha benzeteceğiz ya. Etrafını alüminyum folyo ile kapladım arkadaşlar. Üstünü de toprağa benzesin diye siyah bir oyun hamuru ile kaplayacağım ki hani e, yanardağın fışkırdığında biraz gerçekçi olsun.
Şimdi ortasına yerleştirdiğim ufak bir tepsi aldım. Bu tepsinin ortasına bardağımı yerleştirdim ve alüminyum folyoyla da dağ şekli vermeye çalışıyorum. Şimdi de oyun hamurumla bu dağı daha çok benzetmeye çalışacağım. Biraz daha görüntüsü olsun değil mi? Oyun hamurundan yapıyoruz ama birazcık gerçekçilik katalım.
Hı hı.
Pekala, biraz daha alalım. Siz bunu neyle yapabilirsiniz arkadaşlar? Toprakla da yapabilirsiniz. Ortasına koyduğunuz bir bardağın etrafına topraklar dökerek de neye benzetebilirsiniz? Bir dağa benzetebilirsiniz değil mi gençler? Pekala. Şimdi
Evet. Daha benzedi şimdi.
daha biraz benzedi mi?
Evet, benzedi. Kıvrımlı kıvrımlı oldu öğretmenim.
Kıvrımlı kıvrımlı bir dağ yapmaya çalıştım.
Çok merak ediyorum Elif. Sen de merak ediyor musun? Patlayacak mı acaba yanardağ?
Hmm.
Acaba?
Acaba göreceğiz Batuhan, değil mi? Hadi bakalım.
Pekala, şimdi geldik görsel kısmını az buçuk hallettikten sonra esas malzemelerimize geliyoruz. Ne yapacağız? Elimizde biraz sirke var. Ufak kokusu kötü olabilir ama bizim malzememiz için önemli. Elimizde yarım bardak kadar sirkeyi ben kabımın içine boşaltıyorum.
Evet, malzeme listemiz tekrar gelsin ekrana arkadaşlarımız. Alamayan, not edemeyen arkadaşlarımız için.
Elif'ciğim, kaşığı bana verebilir misin? Teşekkür ediyorum. Sirkeyi boşalttıktan sonra arkadaşlar elimde kırmızı gıda boyam var. Bu gıda boyasını hafifçe sirkemi ekleyip azıcık bir şey karıştıracağım ve devam edeceğim. Ekliyorum. Niye kırmızı gıda boyası ekliyorum? Elif?
Hmm, patlaması için.
Kırmızı patlama olsun diye.
Hmm, kırmızı patlaması olsun.
Harikasınız yahu.
Harikasınız gençler, süper.
Kırmızı kırmızı ateş renginde olsun diye
Aferin sana.
Evet.
öğretmenimiz, evet olabilir.
Sarı da olur.
Sarı da olabilir. Aslında biliyor musunuz arkadaşlar, size ilginç bir bilgi. En sıcak patlamalar beyaz renkte olur. Kırmızı renkte değil.
Aa, çok güzel bir bilgi arkadaşlar.
Biliyor musunuz?
Elif öğretmene teşekkür ediyoruz.
Evet.
En sıcak
Pekala.
Yani
Evet.
patlamalar değil mi öğretmenim?
dumanlı.
En, hayır, dumanlı olmasına gerek yok. En yüksek, en sıcak patlamaların rengi kırmızı olur. Pardon, kırmızı olmaz, beyaz olur.
Beyaz. Beyaz olur. Evet.
Hatta beyazla mavi arası bir renktir. Ocakta dikkat ederseniz arkadaşlar, alevin çıktığı yere bakarsanız mavi renklidir. Böyle hafif şeffaf bir mavi rengi var değil mi?
Evet.
Onun o çok sıcak olduğunu gösterir.
Evet. Bizimkisi öyle değil yani, fırının altı.
Öyle mi? Düz renk olduğu için. Biraz arkadaşlar e, sirkemi ekledim, gıda boyasını ekledim.
Bizim fırınımız biraz farklıymış.
Birazcık bulaşık deterjanı ekleyeceğim ki köpürmesini rahat gözlemleyebileyim diye.
Evet.
Ama zararlı o bize.
Bakın. Ama elimi değmiyorum zaten. Ne, elimde ne var? Eldiven var. Sadece deneyim yapmak için. Yalnız güzel bir kırmızı...
Çamaşır suyu da zararlı.
Evet, güzel bir kırmızı renk çıkmaya başladı. Fark ettiniz mi?
Evet.
Bak sarı ile kırmızı karışımı bir şeyler oldu.
Hmm.
Bunu da birazcık karıştırdım.
Ay, kaşık çok şey oldu.
Kaşık çok kırmızı oldu değil mi?
Evet.
Şimdi sırada.
Peki esas işimizin bomba kısmına geliyoruz.
Evet, şimdi
Ne yapacağız?
Karbonat.
bence bir heyecanlı bir efekt gelmeli.
Evet.
Böyle birazcık sesimiz yükselmeli ve yanardağa doğru kameralar yaklaşmalı.
Evet, İnşallah güzel bir patlama gerçekleştireceğiz.
Evet, birazdan patlama gerçekleşecek çünkü stüdyoda.
Yavaş yavaş içine ben karıştırdım. Karışıma ne ekliyorum arkadaşlar? Karbonat ekliyorum ve çekiliyorum.
Ve işte arkadaşlar yanardağ patlaması.
Nasıl oldu gençler?
Harika değil mi?
Harika oldu.
Değil mi? Kıpkırmızı bir patlamamız oldu.
Şöyle çevirelim öğretmenim.
Çok güzel oldu.
Şöyle.
Evet, hala ak- akmaya devam ediyor.
Devam ediyor.
Çok çok yakından alabiliyor muyuz acaba kameraman abi?
Nasıl kendisi yaptı ki?
Nasıl kendisi yaptı ki?
Evet, evet, hala.
Deterjan koktu.
Acaba nasıl oldu? İçinde sirke vardı, karbonat vardı, renklendirmek için gıda boyası vardı.
Nasıl oldu? Evet arkadaşlar, bazı maddelerin özelliklerinden kaynaklı birbirleriyle yan yana geldiklerinde farklı reaksiyonlar, farklı tepkiler gösterebilirler. Sirke ve karbonat birbirine tam ters özelliktedir. Birbirini görünce de sanki sinirlenmiş gibi köpürürler sinirden. Ne yaptılar?
Hmm.
Karıştılar ve ne yaptılar? Köpürdüler. Mesela sabunu elimize aldığımızda kaygandır değil mi? Sabunun özelliği farklı. Peki limon kaygan mıdır, limonun suyu?
Çok kaygandı.
Çok mu kaygandır yoksa hiç kaygan değil midir? Veya çam...
Kaygan.
Ha, karar verin.
Su gibi.
Su gibidir. Peki limon, elimize azıcık bir şey sabun sürdüğümüzde mi çok kaynak, çok kaynar, aman, çok kaygan hissederiz yoksa e, limon sürdüğümüzde mi?
Bence sabun.
Bence sabun. Ben bence de.
Ben
Şimdi sabunla limon birbirine tam ters özelliktedirler. Buradaki sirke ve karbonat da birbirine tam ters özelliktedir arkadaşlar. Bu yüzden birbirleriyle karşılaşınca köpürme reaksiyonu gerçekleşir ve ortaya böyle bir görsel şölen ortaya çıkmış olur.
Evet, çok güzel bir deney oldu öğretmenim. Harika. Ee, şöyle biraz daha yakından görebilir miyiz? Hatta oyun hamurunda da kıvrımlar oluşmaya başladı. O sirke galiba e, daha da etki etti.
Evet. Onu da biraz. Aynen öyle.
Olabiliyor mu öğretmenim? Yani yanardağdan çıkan o lavlar, ateşler daha e, etki ediyor mu taşlara?
Hmm. Evet, öyle Nisa öğretmenim çok güzel bir şeye dikkat, e, dikkat çekmiş oldun. Yanardağın patladığı bölgedeki canlılara, tarlalara, orada yaşayan e, bitkilere veya yapılara hepsine zarar verici özellikte olabilir. Çünkü çok yüksek sıcaklıklardan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu sıcaklıklar belki iki yüz üç yüz derecenin üstündeki sıcaklıklar olduğu için etrafındaki her yere zarar vermiş olur.
Çok sıcak.
Ama ufak bir bilgi daha vereceğim gençler. Yanardağın olduğu bölgedeki topraklar çok verimli topraklardır.
Neden böyle şey var ki?
Ha, içinden köpürüyor hala.
Hala köpürüyor.
Ha.
Karbonatlı sirke hala birbirlerine kızıyorlarmış.
Hala aynen birbirlerine kızıyorlarmış. Ya, evet.
Dövüşüyorlar.
Dövüşüyorlar, evet.
Peki merak ediyor musunuz neden verimli topraklardır?
Yani sonuçta çok sıcak olduğu için bence o toprağın artık çok zayıflaması, hiç böyle içinden bitkiler falan üretememesi lazım ama anlamadım.
Yanardağın çevresi. Hmm.
Pırt diye çıktı hızlıca.
Hmm.
Neden olabilir öğretmenim?
Çıktı da diyorum ki Elif'ciğim, bu patlamanın olduğu yerde bu yanından dağılıyor ya, ateşler dağıldı, lav diyoruz onlara. Bu kırmızı şeylere ne diyeceğiz biliyor musunuz?
Nisa abla telefon var.
Lav. Lavlar yayıldığı bölgedeki toprağı beslerler. Sıcaktırlar ama o toprağı çok verimli hale getirirler ve bu top bu bölgelerde çok güzel besinler elde edilebilirler.
Nisa abla telefon var.
Evet, çok güzel bilgiler öğrendik öğretmenim. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Harika oldu deney. Şimdi hattımızdaki arkadaşımızla bir konuşalım bakalım kim gelmiş.
Dokunmak ister misiniz?
Alo.
Olur.
Dokunmak ister misiniz?
Zehra Nur, hoş geldin.
Lütfen.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
E, çok tatlı bir sesin varmış senin. Kaç yaşındasın Zehra Nur?
Nasılsın tey abla?
İyice sokuyor.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim Zehra.
Peçeteni al.
Gördüğün gibi yanardağ yaptık. Burada böyle patlamalar oldu. Heyecanlandık biz. <clears throat> Kaç yaşındasın Zehracığım?
Tamam, tamam, tamam.
Bu ne be?
Bir daha söyler misin?
Niye patlama oldu? Eldiveni o yüzden taktık, oynayabilir.
Evet, birazcık galiba e, telefon hattında sıkıntı var. O yüzden Zehracığım özür diliyorum senden.
Dört.
Tamam, ay çok kork.
Yaşındayım.
Ay pardon, tamam çok korktum.
Tamam, şimdi eldivenlerimizi yavaşça çıkaralım.
<laughs> Bağırmana gerek yok Zehracığım. Sadece araya birazcık parazitler girdi galiba.
Yardım etmemi ister misin?
Sesin gelmemişti. dört yaşındasın, harika.
Aferin sana.
Peki e, okula, kreşe gidiyor musun?
Çıkarıyorum.
Tamam.
Kreşe gidiyorum.
Üstüne değmesin.
Gidiyorsun. Orada deneyler yapıyor musun Zehra? Öğret
Evet.
Benim kuzenimin adı da Zehra.
yapıyorsun. Beğendin mi bizim patlayan yanardağımızı?
Ayşe rahatsız etti şuralı.
Sevdin mi?
Peki bu.
Zehra Nur, evde deneyecek misin bu deneyi?
Tamam. Arada biraz gidip geliyor telefon hattı.
Evet.
Zehracığım bize ne hazırladın?
Ben de çıkarayım mı?
Zehra bizi duy.
Yapacağım.
Bir daha dokunmak istiyorum da.
Tamam. Hadi başla bakalım.
Ama elini yapıştı.
Rabbi yessir ve la tu'assir Rabbi temmim bil hayr.
Elindeki kırmızı bir daha çıkmayabilir. Bakalım, çıkartmak ister. Bitmiş mi?
Amin diyoruz ve Zehra'ya kocaman bir alkış gönderiyoruz.
Maşallah.
Evet, çok güzel.
Bunu artık yandan çıkamazsın.
Başladım ve hayırla bitirmeme yardımcı ol.
Evet, çıkarayım.
Amin.
Amin. Evet, hem Türkçesini hem de Arapçasını okudu Zehra. Maşallah. Çok güzel öğrenmişsin. Öğretmenin mi öğretti, annen mi öğretti, baban mı öğretti? Kim öğretti?
Hocam.
Kim?
Öğretmen diyor.
Öğretmen mi dedi?
Evet öğretmen.
Tamam, harika. Evet, böyle bazen duyamıyorum ben Zehra. Galiba kulaklarımda bir sorun oluştu. Zehracığım, biraz doktora
Saracağım bunu.
Hmm, yeterli.
görünmem gerekiyor diye düşünüyorum. <laughs> Zehracığım, senin ismini de yazdık. Fanusumuza attık. Bakalım değerli eğitimi setinden bir kitap kazanacak mısın? Bekle programımızın sonu, tamam mı?
Hediyeler mi vereceksin?
Bizi, evet, bizi aradığın için teşekkür ederiz Zehracığım.
Biliyorum ki. Yes.
Evet, şimdi öğretmenim
Bunu izlemiştim ben. Bunu hediye veriyorum.
Çok istiyorum hediye çünkü.
siz de sorar mısınız acaba Elif hazırladığı şeyi hatırlıyor mu?
Elif bir şey hazırlamıştın sanki programın başında. Aklına geldi mi hazırladığın şey?
Geldi.
Ha, hadi paylaş o zaman bizimle.
Hmm.
Okumayacak mısın? Bak bir sürü arkadaşımız arıyor yayında. Okuyorlar. Batuhan da okudu Risale-i Nur'dan böyle kısa bir e, birkaç cümle.
Ha, Sübhane'yi hatırladım.
Hatırladın mı?
Hadi başla bakalım, harikasın. Başla.
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanekallahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve teala
Vela.
Bela.
ve la ilahe gayrük.
Harika.
Süper.
Maşallah.
Maşallah sana. E kim bu maşallah diyen yahu?
Batuhan mı acaba?
Ne bileyim. Hayır ben değilim ki.
Bilmem.
Hmm.
Benim sesime benzemiyor bu.
Bence Elif. Bence Elif.
Hayır.
Hangi Elif, hangi Elif öğretmenim?
E, stüdyomuzda oturan kelebekli kız söylüyor bence.
Hmm.
Söylemiyorum.
E nereden geliyor?
Alemsin sen ya.
O zaman bu Batuhan'ın sesi öğretmenim.
Hayır.
Sanki daha çok benziyor Batuhan'a.
Bu yıllardır arkadaşlar bir türlü bilinemeyen, e, kafalarda soru işareti oluşturan çocukların sesinin kime ait
Bence ikimizin sesine de benzemiyor.
Benzemiyor.
olduğunu biz bir türlü bilemiyoruz.
Pekala.
Benimkine hiç benzemiyor.
Benimkisine de hiç benzemiyor.
Evet, benzemiyor. Peki Batuhan, sen de hazırladığın başka bir şeyler var mıydı?
Hmm.
Söylemek ister misin? Programımızın sonuna yaklaşıyoruz.
Şey...
Allah Allah. <laughs> Yanardağın etrafına e, inekler gelmeye başladı galiba. <laughs> Buralar böyle dağlık bayırlık olunca böyle arkadaşlar.
Geldi.
Hı?
İçine girmeye çalışıyor.
<laughs> E, İçine mi giriyor?
Hmm.
Çok sıcak. O birazcık zarar görebilir. Gitsin bence. Değil mi? Gelmesin.
Bence de.
Galiba şey bir yerleri acıttı.
Ayağı sıcak olur, bayılır.
Evet. Kaçtı kaçtı.
Evet, bayılır.
Ya da evet, acıdığı için öyle
Çok
Bir de
ses
güzel.
ölebilir.
Hmm.
ölebilir. Batuhan, hadi şimdi araya bir inek sesi daha girmeden bence başla. Ne söyleyeceksin? Eyvah başladı. Hemen başla. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Onu da okuyacaktım.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah, gördün mü? Yine geldi o ses. Neyse, biz bunun araştırmasını yapacağız.
Bir daha soracağım.
Hele şükür yine sesi gelmedi.
Evet, hele şükür inek sesi gelmedi diyor Batuhan. Evet, o zaman şimdi Elif öğretmenimiz çeksin bir isim bakalım. Şöyle bir karıştırdık. Öğretmenim bir tane.
Bir tane isim çekelim.
Bakalım değerli eğitimi kitaplarından birini kim kazandı bugün için şanslı arayan arkadaşlarımızdan hangisi?
Evet, Sedef Hallaçoğlu kazandı.
Kahramanmaraş'tan arayan arkadaşımıza değerli eğitimi setinden bir tane gönderiyoruz.
Evet.
Arkadaşımız, bu sefer yanlış söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar, arkadaşımız hafta içi sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi bir yirmi bir nolu telefonu arıyor ve hediyesi için bize adres bırakıyor ve biz ona hediyesini kargoluyoruz. Evet, bu haftalık da A B C'nin sonuna geldik. Elif öğretmenimize tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yanardağ deneyimiz harikaydı gerçekten. Elif ve Batuhan'a teşekkür ediyoruz biz hepimiz. Buraya geldikleri için, programımıza renk kattıkları için ve tabii ki yayınımızı arayarak sesleriyle bize ortak oldukları için arayan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Ben bir daha gelmek istiyorum.
Bir daha gelmek isteyen arkadaşlarımız oluyor hep.
Evet, ben de.
Onları tekrar tekrar bekliyoruz.
Ben de bir daha gelmek istiyorum.
Hep gelmek istiyorum.
O zaman bu haftalık A B C'nin sonuna geldiğimiz için el sallıyoruz.
Ben sonsuza dek.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi bize eyvallah. Gel evladım gel. Yolumuz uzun hadi hadi.